Bakar mısın böyle? Denize doğru bakarsan sevgili.
Adana'da Vehbi Güzel e, Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde K P S S Ö A B T sınavına girdim. E, sınava on beş dakika kala içeri girdim sınav yerine. E, o an optikler masanın üstündeydi ve e, şey kitapçıklar dağıtıldı. Ben kitapçığın poşetini söktüm, açtım ve optiği doldurdum. Daha sonra oturduk. Sınavın başlamasına sekiz dakika falan vardı. E, iki gözetmene de sordum, hocam lavaboya gidebiliyor muyuz diye. İkisi de bana gitmemde hiçbir sakınca olmadığını söylediler. Ee, ben de bunun üzerine sınıftan çıktım. Tabii gözetmen de arkamdan geldi, bana refakat etti. Lavaboya kadar geldi ve e, kapısının önünde beni bekledi. Daha sonra salon görevlisi e, aşağı iniyor ve bizim görevliyi kapının önünde bekliyor. Hocam diyor, siz neden buradasınız? Kitapçıklar dağıtılmadı mı? Kadın da evet dağıtıldı diyor ama henüz sınav başlamadı hocam diyor. Ee, öğrenciye refakat ettim diyor. O da tamam deyip yukarıya çıkıyor sanıyorum müdür odasına. Ee, daha sonra bu arada şunu da söyleyeyim. Sabah aralarında bir münakaşa olmuş bizim sınav gözetmeni. Sınav gözetmeni ile salon görevlisinin arasında bir münakaşa oluyor. Ee, aralarında tabii onların iddiasına göre birbirlerine ego tatmini mi diyeyim artık neyse. Kadın yukarı çıkıyor, Ankara'yı arıyor sanırım. Ee, Hasan Bey'i arıyor Adana Ö S Y M'den.
Nasıl lanse ediyorsa Hasan Bey de ona diyor ki öğrenciyi sınav yerinden derhal çıkarın ve bir daha kesinlikle almayın. Sonra e, bu arada tabii bana tekrar, beni tekrardan sınıfa götürüyor bizim salon görevlimiz. Ben oturuyorum ve iki üç dakika sonra sınav başladı ibaresini kullanıyorlar ve biz sınava başlıyoruz. Başladıktan yaklaşık on beş dakika sonra, çünkü on beş soru falan çözmüştüm ben. on beş dakika sonra bizim salon gö- e, sınav gözetmenimiz geliyor ve seni dışarı alabilir miyim diyor. Ben de tabii çok şaşırdım. Neden dedim. E, çünkü dedi lavaboya gittin. İyi de dedim, iki gözetmensiniz ve ben ikinize de sordum. Gide, gitmemde bir sakınca olduğunu, hani olmadığını söylediniz. Tamam dedi, dışarıda konuşalım dedi. Dışarı çıktık. Şey kapının önünde salon görevlisi, yani benim sınavdan çıkarılmamı isteyen kadın, Çukurova'da e, Şule Hanım, doçentmiş de kendisi, e, çıkmamı istiyor. Yani asıl çıkmamı isteyen oymuş. Sonra ben durumu izah ettim. Hiçbir şekilde soruları görmediğimi ve ayrıca sınıfta kamera da var, sesli sistem de var. Hani e, soruları kesinlikle görmediğimi ve sınava dönmek istediğimi söyledim. Şu an seni sınava alamayız dedi. E, Hasan Bey ile görüş dedi. Ben de aceleyle tamam dedim, o zaman beni Hasan Bey'in yanına götürün. Ben acilen onunla konuşayım ve sınavıma geri döneyim dedim. Tamam dedi. Beni yukarı müdür odasına aldılar. Orada e, müdüre hanım vardı. İşte iki üç bayan vardı görevli. Daha sonra e, işte Hasan Bey'i aradılar, ulaşamadılar. Bir kadını aradık ve yapabilecek bir şey yok. Hani artık sizi sınava alamayız dediler. Ondan sonra tabii ben orada sinir krizi geçirdim. Nasıl almazsınız diye. Ee, bizim şey sınav görevlisi sınıfı bırakıp yukarıya çıkmış tekrardan. Şey müdür odasının kapısını açıyor ve diyor ki siz diyor e, o salon başkanına diyor bunu. Siz diyor sabah yaşadığımız münakaşadan dolayı diyor e, acısını şu öğrenciden çıkarıyorsunuz diyor. Bana olan gıcığınızı diyor şu öğrenciye yansıtıyorsunuz ve onun bir yıllık emeğini çöpe atıyorsunuz diyor. Hani eğer bir sorununuz varsa benle halletseydiniz keşke, bu kızın hayatını mahvetmeseydiniz gibi e, ifadeler kullanıyor. Ondan sonra e, yani oradaki müdür dahil salon görevlisi hepsi tepki gösteriyorlar. Siz hemen sınav yerine geri dönün diye. Kadın tekrardan geri dönüyor. Ama o esnada tabii bana şunları söylüyor yanıma gelip. E, sen çok haklısın, benim hatam çok büyüktü diyor. Seni hani senin çıkmana izin vererek asıl hatayı ben yaptım diyor. Beni lütfen şikayet et diyor. Ama aynı zamanda şu salon görevlisini, müdüre hanımı ve okulu, herkesi diyor senin hakkındır, şikayet et, yüzde yüz haklısın.
Diye bana bu lafları söyleyip geri iniyor. Bunlar da zaten müdür odasında da kamera varmış. Kayıttadır, kayıtlıdır. Ben e, dilekçe yazdım ve gönderdim. Yani bir kadının egosunu tatmin etmek için ben kurban oldum. Benim bir yıllık emeklerim çöpe atıldı. Ve sorulara baktım, yani belki de atanacaktım ben. Ve o kadının yüzünden yani hayatım mahvoldu belki de. Ben dilekçelerimi yazdım ve kesinlikle bu işin peşini bırakmayacağım. O kadın ya da buna buna neden olan herkes, her kimse avukat aracılığıyla ya da Ö S Y M'ye e, dilekçelerle ben kesinlikle peşini bırakmayacağım. Ve her kim neden olduysa onunla gerekirse mahkemede karşılaşacağım.